Herkese merhabalar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, hayvancılıkta moral bozucu bir durumla karşı karşıyayız. Ee, Narin Hanım'ı biliyorsunuz, çok sevdiğim bir ineği. Ee, üçüncü tohumlamasını yapmıştık galiba en son boğamızla birlikte. Bir ayı devirmiş. Normalde Narin Hanım yirmi günde bir, yirmi iki günde bir, on sekiz günde bir kızgınlığa geliyordu. Yani çok düzenli bir şekilde erken geliyordu. Öyle yirmi beş günü falan bulmuyordu. En son dedik ki tamam, Narin Hanım gebe kaldı. Hatta tatilden sonraki ilk videomda bile diyorum inşallah gebesindir falan filan diye öyle bir konuşmamız geçti Narin Hanım'la. Şimdi fark ettim, Narin Hanım düşük yapmış. Şu kadarcık bir buzağı atmış, inceledim. Yani bir buçuk ay olmasına rağmen yani kimi getirseniz onun buzağı olduğunu anlayabilir. Tabii inceleyecek iyice, gözleri de iyi görecek. Tabii ki de moralimi bozdu. Yani bu durum, üzüldüm. Şimdi ne yapacağız? Bir daha tohumlayacağız, bir daha tutacak. Yani bu önemli değil. Yani buzağı atması, işte kızgınlığa gelmesi, tohumlanması ama e, yani şu andaki buzağı atımında acaba altında bir problemim var, bir hastalığı mı var? Ya da hiç gebe kalamayacak mı bundan sonra? Gebe kalsa bile aynı şekilde yine e, buzağı dışarı mı atacak diye bu konu hakkında veterinerle görüşmem gerekiyor. Belki takviye ilaçlarla, güçlendirici ilaçlarla onu tedavi edebiliriz eğer bir problemi, sıkıntısı varsa diye düşünüyorum. Şimdi göstereyim sizlere. E, bu arada hassas bir görüntü yani. Hani çok zaten çok dibine girmeyeceğim de yani izlemek istemeyenler buradan sonra devam etmeyebilirler. Onun uyarısını da buradan yapayım. Evet, burada arkadaşlar kafası, bacakları, şu kordon bağı. Ee, görüyor musunuz burada incecik kordonu. Bir buzakçık işte. Yanlış hatırlamıyorsam kırk günlük falan olması lazım. Tarihe bakmadım. Ee, hangi günde en son çekmiştim tohumlamasını YouTube'dan bakıyorum ama yani o civarlarda olması lazım. Yazık oldu. Tutmuş demek ki Narin Hanım tohumlanması tutmuş ama şu anda boş, buzağını geri attı. Buna bile şükrediyorum. Allah'tan bu üç aylık, beş aylık, altı aylık, yedi aylık, sekiz aylık da atabilirdi. En azından erkenden atmış bulundu. Ee, geldiğimde de bu böyle bir balon gibi kesenin içindeydi. Zaten direkt anladım. Ee, kürekle böyle keseyi şey yapınca, iteleyince içinden çıktı zaten.
Durum böyle arkadaşlar. Narin Hanım benim çok sevdiğim ineklerimden bir tanesi. Ön tarafa geçeyim, oradan çekeyim. Ne benim güzel kızım. Evet, dediğim gibi Narin Hanım benim çok sevdiğim ineklerden bir tanesi. Yani onu tekrardan e, işte gebe kalmasını çok istiyorum. Hani bu hayvanı kaybedersem inanın çok üzüleceğim arkadaşlar. Eğer aynı şekilde gebe kalmazsa e, ya da gebe kalıp buzağını atmaya devam ederse tabii ki bir süreye kadar onu bu şekilde idare edebileceğiz. Bir süreden sonra artık elimizden çıkarmak zorunda kalacağız. Çünkü sütünü bitirecek yavaş yavaş. E, bize hiçbir faydası kalmayacak. Biliyorsunuz sütçülük yapıyoruz. Ama bunlar en son ihtimaller. Tabii ki de tedavisi varsa yaptıracağız. İşte veterinerle görüşmem lazım, konuşmam lazım. Tekrardan tohumlayacağız. Sonra tekrar gene tohumlarız. Yani gebe, şey, gebe kalmazsa. İnşallah bu son olur kızım. Bir dahaki tohumlanmanda hemen gebe kalırsın. Buzağını da dünyaya getirirsin sağlıklı bir şekilde. Durumlar böyle arkadaşlar. Bugün de Narin Hanım'ın bu olayıyla karşılaştık. Yani gelir gelmez şeyler daha arttı. Aksi durumlar biraz daha fazlalaştı. Ee, ama inşallah yakında iyi haberlerimiz de olacak. Ee, sürmeli inşallah kazasız belasız bir doğum e, gerçekleştirecek. Ve yeni aldığımız düve de hemen onun peşine e, doğum yapacak. Tabii Allah'ın izniyle bir aksilik çıkmazsa. Onları da sizlere göstereceğiz. Ee, şimdi ne yapacağız? Yukarı gideceğiz. Annemi bir bilgilendirelim bu durumdan. Annem günlük rapor alır arkadaşlar benden. İneklerin hepsini sorar teker teker. Karınları doydu mu? Bir problem var mı? Bir sıkıntı var mı? Buzağları hepsini böyle bir yarım saat anlatırım ona. Ondan sonra eve geçerim. Kendi gelemiyor. Yakın zamanda getirtmeye çalışacağım onu. Sürekli geldiğimden beri aşağı geleceğim, aşağı geleceğim, aşağı geleceğim. İki lafından biri bu. Ee, aşağıya getireceğim onu. O zaman da bir video çekeceğim. Şimdi gidelim anneme. Teleferikle gideceğiz bu arada. Teleferikle de bir çekim yapayım size çiftliğimize doğru. Sonrasında annemi bir bilgilendirelim bu durumla.
<laughs> Ne haber anne?
İyilik oğlum, ne olsun yavrum.
Sormuyorsun mandırada var mı havadisi yok mu diye.
Var mı havadis bir şey? Ne arıyorum seni sık sık. Ne var oğlum?
Narin Hanım ha bu kadarcık buzak attı, ha bu kadar.
Yok ya.
He ya.
Ne dersin? Vah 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 vah. Niye oğlum?
Ne bileyim anne.
Oğlum bir şey mi vurdu onu? Öküz mü vurdu?
Diyor.
Kesirdi buzacığını.
He, ha bu kadarcık ha.
Allah la ilah.
Sana da oldu muydu hiç öyle?
Benim yedi aylık kesildiydi oğlum. Koskoca dana buzağı. O kadar üzüldüydüm ona. O kadar üzüldüydüm oğlum.
Belli miydi dana oldu?
Tabii el arabasına koyduk da attık onu ama güzel ama güzel idi.
Ama süslünün şeyini mi diyorsun?
Yok yok, ondan önceki ine.
Bir tane de süslünün vardı. Hatırladın mı onu?
Ee, Süslü'nünkini eve getirdiydi.
Eve getirdiydik yedi aylık.
Ha, onlar şimdi dursaydı. O çok güzeldi o da oğul.
Süslü mü?
Süslü'nün bu daha yedi aylık düşürdüğü buzak.
O da çok danaydı. İnek olur muydu onda?
Danaydı. O olurdu demek ne demek ah yavrum.
Arkadaşlar annem tosun buzağını hiç sevmez. Danalara hastadır annem. Danası oldu mu hiç hayatta kaybetmez onu. Hep inek yaparsın da anne.
Hep inek yaparım evet. Ha şimdi Osman teyzendekine oğlum alayım mı hani bir buçuk milyar diyor ona.
Yok anne, var şimdi bir sürü buzağımız. Yerimiz şu anda sıkıntılı. Aşağıda.
Bana bak şey tam bugün kırklanmış oğlum. Havle balık gibi bir şey yani çok güzel.
Hmm. Güzel, evet gördüm onu ama.
Ha şimdi görsen daha güzel.
Ama yerimiz yok anne şu anda.
Dedi. Doğacak da iki tane daha değil mi?
İki tane, ondan sonra bir tane daha doğacak.
O hangisi doğuracak?
Yayladan aldığım. Yani var ona üç dört ay daha da beş ay daha da. Sonuçta doğacak.
Bir, bir de diyorum ki ha bu şey senden aldığı inek doğuracak oğlum. He, yok onu almayalım da onun diye buzağını diye hemen satacağım diye bakamam diye.
He, onu da mı alalım anne? Hmm.
Tosun eterse Yaparsınız onu damızlıkta oğlum. Onun olmasa alır.
Simental.
Ee, beyaz kafalı.
Ne bakalım, bir doğursun bakalım o zaman. Bir yer bir açalım, belki tavuk yerini buzak yeri yaparız. Bir şey yaparız.
Ee, bir şey olur oğlum. Seviyorum işte. Dedim ha burada yerim olsa dedim.
Anne daha ne koyacaksın anne?
Bak.
Ördekti, köpekti, civcivdi, kuluçka makinesiydi. Anne daha yapamazsın anne.
Ha bunları çaktın mıydı ha bunları?
Ha bunları mı?
Ee,
Bunlar <laughs> bunlar yeni çıktı, uyuyorlar.
evet.
Uyandırmayalım bak. <laughs> Çok çıkmadı ama bu sefer anne.
Çok çıkmadı evet.
Üzüldün mü?
Üzüldüm ama ne edeyim oğlum.
Anne senden bir gün ikiz buzağı doğumunu anlattıracağım sana takipçilerime. İkiz buzağın olduydu ya.
Ee, iyi gidi.
Ama ha şimdi değil. Ona ayrı bir özel bir video yapacağız.
İyi gidi oğlum.
Hı.
Neler gördü bu anne. Çok şükür.
Çok inek gördün mü anne?
Oo, neler baktım büyüttüm neler.
Bir ineğinin bacakları ayrıldıydı.
Ee,
Bir tosunla yıldırım attıydı.
tosun değil danaydı. Şey inek inek kırk gün vardı doğurmasına.
Dana mıydı? Buzağı da öldü tabii, hep öldü.
Öldü bir murt gitti. Gömdüydü önü millet toplandı da bahçeye gömdüydüler. Ey gidi neler gördü anne.
Tamam, sıralama yapacağız. Bundan sonra hep bir anını paylaşacağım YouTube'da, tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, keşke iyi haber verebilseydik çiftlikten. Güzel. Tekrardan tohumlayacağız mı Narin Hanım?
He he tabii.
Verelim onu kasabaya da.
Yok yok oğlum ya genç hayvan.
Ama düşük yap. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, az önce de söylediğim gibi bundan sonra annemin... Anne kaç senedir hayvan bakıyorsun?
Ben mi?
Hmm.
yetmiş yaşına gittim oğlum. on yaşından beri bakıyorum.
altmış senedir hayvan bakıyor.
altmış seneden beri ben ona doyamadım o hayvanlarımı.
altmış senelik, annemin altmış senelik birikmiş anılarını tek tek burada seriye bağlayacağız artık. İkiz buzağıydı, bacak ineklerinin bacağının ayrılmasıydı, yıldırım atanın tosun, to, e, ineğine yıldırım atmış, onu anlatır.
İnek inek. kırk gün vardı doğurması.
Evet, bunları annem bu kanalda anlatacak. Çok keyiflidir. Kimi zaman böyle mısır falan patlatırız. Öyle değil mi anne? Annem oturur başlar anlatmaya. Onlardan mutlu mu oluyorsun?
Sanki anılarım tazeleniyor.
Evet. Bugünlük bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.